Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ve gördüğünüz gibi dükkandayım. Dükkanda çekiyorum bu videoyu da. Bugün yine ZOMBİE TSUNAMİ videosuyla karşınızdayım. Zombie Tsunami'yi birkaç kere çekmiştim kanalımda. Sevilen oyunlarımızdan biri ve baktım yeni bir etkinlik gelmiş. Ay hedefi diye. Ödülleri kazanmak için ilerlemeye devam ediyor ve ödül yüz elmas. Yani yüz elmasla üç tam üç tane kuş açabiliriz sizlerle. Bakın şuradan ne oldu be? Arkadaşlar yanlışlıkla bir sekme oldu. Heh, tamam. Ee, bakın şuradan bir kuş otuz taş. Burada bu ödül olarak bize yüz taş veriyor ama yüz taşı şimdi yapamayacağız çünkü süresi var. Bugün ilk kademesini yapacağız. Şuna güzel bir like sayısı gelirse bu videoma bunu yaptığımız diğer bölümlerde gelecek. Dediğim gibi yani üç tam üç tane kuş açabileceğiz bu etkinlikleri aldığımız e, elmaslarla. Ay hedefi diyor. Görev ilk aşama olduğu için biraz kolay. sekiz kozmonot niye diyor. Kozmonot ne alaka anlamadım. Astronot niye demiyorlar bilmiyorum. Oyna dedim. Yalnız çok güzel durmuyor mu? Bir dakika. Ekran fotoğrafı aldım arkadaşlar. Çünkü cidden çok güzel duruyor. Oh, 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 oh. Bombalar geliyor. Aa, zıpla. Oha çok güzel. Yeni. Yalnız şuradaki zombinin kafası niye yok? Ama çok güzel olmuş. Arkadaşlar sizce de çok güzel olmamış mı? Abi efsane durmuyor mu? Ayda şu an ama bazı zombilerin kafası yok. Çok komik duruyor. Kafası yok. Yarım kafa duruyor. Bir tane daha yedik. Son altı tane kaldı da bunlara niye kozmonot demiş? Zombice mi konuş? <laughs> Anlamadım gitti. Astronot dememiş, kozmonot demiş. Abi şu zombilerin kafası niye yok? <laughs> Kel zombiler. Oğlum çok komik duruyor ya. Hayır. Oh, Allah'tan U F O vardı. Kusura bakmayın arkadaşlar, geldim hemen. Oha. Uzay sesi geliyor. Çok güzel lan. Efsane olmuş cidden. Orada da zombiler var. Allah'tan bizim kuşumuz şey yapıyor da zombi yaratıyor da ölmüyoruz. Ama bir kere yaratıyor. Uf. Parçalanmış roket. Rokete bakın. Hadi ya son bir tane. Aha onu da yedik. Oldu mu yani şimdi? Uhu, yaptık arkadaşlar ilk görevi. Hadi bakalım. Bu, şimdilik arkadaşlar on elmas kazandık. Bir sonraki dokuz saat sonra oynayabiliyoruz. Dediğim gibi bu video güzel bir like gelirse bir sonraki bölümde sizlerle birlikte oynayacağız. Yalnız çok güzel değil miydi ya? Astronot kıyafeti giymişler falan. Kafalarına takmışlar böyle. Koca zaten kafaları minnacık böyle. Onlara kocaman ka- astronot kasketi falan takmışlar. Komik ve güzeldi. Şimdi günlük görevi yapmaya çalışalım. Ee, üç yüz tane kırmızı paracık toplamaya çalışacağız sizlerle.
Bir tane aldım bile şuradan. Zaten ben altmış tanesini toplamışım. Şöyle bu arada şarkı çalışmalarına hızlı bir şekilde başladık. Ağustos gibi şarkımız gelecek. Yani on bir abone olmasak bile gelecek. Çünkü okul zamanı atmak istemiyorum arkadaşlar. Okul zamanı rahat olamıyorum yani yazınki gibi. Ee, yine atacağım video okul zamanı size, merak etmeyin ama e, okul zamanı gibi böyle rahat o şarkıyı yapamam diye e, yazın atacağım. Bu yüzden on bir abone olmasak bile Ağustos gibi falan şarkımız sizlerle olacak, on bir abone özel şarkımız. Zaten oluruz diye düşünüyorum ben. Ama sizi videosuz bırakmayacağım, merak etmeyin. on bir abone olduktan sonra zaten öyle bir şey yapılmaz. Şuradan ne geldi özel güç? Ninja. İşte bu. Ninja'yı severim. Ben Ninja'ya özel güç aldım. Artık bombaları böyle kesebiliyor yakınına girmeden. O da güzel bir şey. Oğlum yalnız zombiler çok güzel değil miydi ya? Vallahi efsaneydi. <laughs> Hırslandım, şimdi kazanacağız. Yani kazanacağız derken uzun bir yol alacağız. Haydi bakalım. Ay! Arkadaşlar daldım bir anda patladık. Allah'tan kuşumuz çok iyi ya. Öldürdükten sonra bir daha öğretiyor. Hadi bakalım. Ne biçim sesler çıkıyor. Paris'e geldik şimdi. Hayır. Ya çok seviyorum bu oyunu arkadaşlar. Yani cidden çok eğlenceli bir oyun ZOMBIE TSUNAMI. Aşağıda da linki var. Bilmeyenler için indirebilirler. Beğendiyseniz oyunu. Bu arada e, yeni Mortal Kombat serimize başlamıştık biliyorsunuz ki sevildi. Mortal Kombat'ın ikinci bölümü de yakında yayında olacak. Haberiniz olsun. Haydi bakalım. <clears throat> Devam ediyoruz. Zaten bu turu da koşalım. Bölümümüzü bitiririz. Mega Giant. Yay. Allah. Minicik geldi. Şu kocaman canavar nasıl yürüyecek ya? Adaletsizlik. Küçücük yerde kocaman canavar şey yapmışlar. Allah. Oh. Son anda kurtardık işte bu. doksan yedi oldu. Üf üf üf. Bu çok iyi ya. Hepsini patlatabiliyor. yüz tane topladık şimdiden kırmızı paracıklarda. Gayet güzel oldu. Aman. Hayır, ölüyoruz. Oh, iyi kurtardık. Vallahi iyi kurtardık. Bu arada bilmeyenler için o arabalara, e, helikopterlere falan değince de ölüyoruz. Bilmeyenler için hatırlatayım dedim. Oh oh oh. Her yer kırmızı paracık kaynıyor. Allah, bir tane zombimiz daha gitti. İki tane zombi kaldı. Şimdi bir tane yedik, üç taneyiz. Bayağı iyi gittik yani. O zamandır ölmedik. Allah, kendime nazar değdirmeyeyim. İki tane zombi kaldı. Şimdi üç olduk.
Allah Allah. Bir tane Allah. Gittik. Öldük arkadaşlar. on dokuz tane daha beğeni aldık. Şöyle göreceksiniz. Bakın dokuz saat on dört dakika içinde diyor bir sonraki. Ve bunların hepsini böyle böyle yenersek yüz tane elmas verecek bize. Ve yüz elmas ne demek? üç tane kuş demek. Yani üç tane kuş da e, güzel bir şeyler demek yani. Güzel kuşlar çıkarırsak çok daha başarılı olabiliriz oyunlarda. Ya bana hiç ultra efsanevi bunlardan hiç çıkmadı. Artık bunlardan istiyorum. Etkinliği tamamlayacağız inşallah. Ya çok güzeldi o şey etkinliği. Çok ben bayıldım cidden o astronot etkinliğine. Yeni efsane astronot etkinliği gelmiş. Videoda sizlerle onu oynadık arkadaşlar. Daha fazla dediğim gibi zombi tsunami için de like atmayı unutmayın. Ee, bu inşallah bölümleri size de çekeceğim. İnşallah yüz elması alırız da sizlerle yeni kuşlar açarız. Onlardan da efsane bir kuş çıkar diye dua ediyorum. Siz de dua edin. Bu arada görevlerde de e, elli yedinci görevdeyim. Jöleli mukus zarı diyor. İlginç bir isim yine. <laughs> Neyse yavaş yavaş bitiyorum o zaman arkadaşlar. Dediğim gibi böyle yeni şapka falan da açacağız. Zombi Tsunami'ye like atarsanız devam gelecek. Neyse yavaş yavaş bitiyorum. Abone olmayı unutmayın bu arada. on bin aboneye az kaldı dediğim gibi şarkımız da gelecek. Bitiriyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Takipte kalın.